M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin gündeminde de türbanlı hakim tartışması vardı. Polemiğe sert sözlerle katıldı. Başörtüsü veya türban üzerinden kutuplaşma yaratılması istendiğini anlattı. Bahçeli, Kılıçdaroğlu'nun AİHM kararına tıpış tıpış uyacaklar ifadesi içinde öyle bir dünya, öyle bir Türkiye yok diye yanıt verdi.
Başörtüsü veya türban üzerinden yeni bir kutuplaşma sayfası açmayı planlayanlar yeniden sahnededir.
Türbanlı hakimin adaleti yerine getireceğinden kuşkuluyum sözleriyle eleştirilerin odağı haline gelen C H P eski milletvekili Fikri Sağlar'a M H P lideri Devlet Bahçeli de tepki gösterdi.
Bu dil ayıplı ve sakıncalı bir dildir. Millete rağmen siyaset yapmayı amaç görenler, milli ve manevi emanetlerle kıyasıya hesaplaşmayı hedefleyenler Türkiye'nin sırtındaki habis kamburdur.
C H P lideri Kılıçdaroğlu, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Demirtaş kararını hükümetin tıpış tıpış uygulayacağını söylemişti. Bahçeli, Kılıçdaroğlu'na sosyal medyadan paylaştığı mesajla karşılık verdi.
Patır patır cinayet işleyen katilleri azmettiren, bunlara yardım ve yataklık yapan canilerin tıpış tıpış serbest kalacağı bir dünya, bir Türkiye yoktur.
Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, derneklere kayyum atanmasının önü açıldı diyerek utanmasalar siyasi partilere de kayyum atayacaklar yorumunu yapmıştı.
P K K ağzıyla konuşup siyasete kayyum atanmasını eleştiren zavallıların mesaj verdikleri merkezler, denetimine girdikleri melanet çevreler, terörizmin ve Türk düşmanlığının ana kaynağıdır. Bölücü terör örgütünün amigoluğuna heveslenenlerin deva iddiası boşuna bir emektir. Devaim diyenler sadece cefadır, sefalettir.
Türkiye'ye gelen Çin aşısı da gündemindeydi. Aşı tartışmalarına karşılık verdi.
Aşı konusundan tartışmaları kamçılayıp güvensizliği körüklemek isteyenler Covid on dokuzun mutasyona uğramış siyasi türevleridir. Milletimizde kuşku ve tereddüt uyandırmak, yalanı ve yozlaşmayı servis etmek ahlak ve vicdan krizidir.